Biliyorsunuz arkadaşlar, ben bir kampanya yaptım. Bu kampanyadan herkese ücretsiz bir şekilde takipçi gönderiyorum. Videomuza yorum yapan herkese bildiğiniz üzere takipçiler zaten gidiyor. Ama bana sorular geliyor bazen. Şu sorulardan bir tanesi de abi işte bu kadar kişiye takipçi gönderiyorsun. Bunu nasıl yapıyorsun? Hangi siteden yapıyorsun? Ve ne kadar maliyetli yapıyorsun diye gibi sorular geliyor. Ben öncelikle çok ucuz maliyetli bir şekilde sizlere takipçi gönderiyorum. Çünkü tanıdığım bir site arkadaşlar. O siteyi sizlere zaten göstereceğim. Sizler de o siteye giderek YouTube'da, Instagram'da, TikTok'ta takipçilerinizi çok ucuz bir şekilde halledebilirsiniz. O zaman hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Sadece aşağıdan kanalımıza abone olup videoyu like atıp bildirimleri de açarsanız sizler de bir şans elde edebilir. Ben de size takipçi gönderebilirim. O zaman arkadaşlar hemen sitemize geçelim. Ondan önce sizlere şunu söylemek istiyorum. Gerçekten çok hızlı bir şekilde bakın. Sitenin ismi bile bol bol takipçi. Çünkü bizlere bol bol takipçi gönderen bir site. Bu sitenin açıklama kısmında linki var. Buraya tıklayarak özel bir şekilde indirim de kazanıyorsunuz. Yani benim linkime gelerek bu şekilde de kazanıyorsunuz arkadaşlar. Açıklama kısmında link kısmında var zaten. Arkadaşlar burada sadece şu anlık Instagram ve YouTube paketleri var. Eğer sizler başka bir sosyal medya aracından kendinize takipçi ve beğeni göndermek istiyorsanız sağda görmüş olduğunuz e, WhatsApp butonuna tıklayarak da alabilirsiniz o şekilde. Şimdi ben buradan Instagram diyorum arkadaşlar. Takipçi istiyorum mesela. Instagram takipçi diyorum arkadaşlar. Şimdi Instagram'da beş yüz Türk takipçi arkadaşlar. Bakın Türk takipçi aktif bir şekilde sizlere on beş liraya geliyor. Yani bot falan değil arkadaşlar. Bakın burada Türk takipçi hepsi zaten. üç bin tane takipçi. Siz diğer sitelerde üç bin tane takipçi almak isterseniz fiyatı en az yüz elli ve iki yüz liradan başlar. Sizlere bunu da söyleyeyim. Ve üç D güvenli ödeme şekli. Yani yemek sepetinden nasıl bir yemek alıyorsunuz? Hani güvenli bir şekilde alıyorsunuz değil mi? Bu şekilde de burada. Ha siz derseniz ki ya ben bunlara güvenmiyorum hiçbir şekilde. Tekrar söyleyeceğim. Eğer Instagram ve YouTube paketlerini de buradan güvenmiyorsanız sağda görmüş olduğunuz WhatsApp butonundan da alabilirsiniz. Yani her şey arkadaşlar güvenli bir şekilde ödeniyor. Hiç sıkıntı yok. Ee, güven sıkıntısı yaşamayın çünkü benim tanıttığım sitelerde hiçbir şekilde güven sıkıntısı yoktur arkadaşlar. Çünkü ben hepsini deniyorum sizlerden önce, merak etmeyin bunu. beş bin, on bin tane bile var arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. on bin Türk takipçinin fiyatı üç yüz liraymış. Mesela sizler işletme hesabı açmak isterseniz on bin tane Türk takipçi hizmetini buradan alabiliyorsunuz. Çünkü gerçekten ucuz arkadaşlar. Her neyse arkadaşlar, diyelim ki sizler Instagram'da takipçinizi aldınız. Bildiğiniz üzere Instagram'da takipçi aldığınız zaman bir de sizlerin fotoğrafa like alması gerekiyor. Hemen buradan bir geri tıklıyoruz arkadaşlar. Ve buradan Instagram beğeni diyorum. Şimdi burada arkadaşlar Instagram beğeni kısmından beş yüz Türk beğeni ne kadarmış? on beş liraymış. Siz bir fotoğraf atıyorsunuz veya bir video atıyorsunuz. Bu videoyu beş yüz kişi beğeniyor ve sizlerin ödemesi gereken fiyat on beş lira. Ve arkadaşlar e, tek paylaşım için geçerlidir. Yani bir tane postunuza, yani hikayenize, fotoğrafınıza sadece geliyor. on tane fotoğrafınız varsa on tanesine de beş yüz tane gönderecekseniz ayrı ayrı alacaksınız. Bir saat içerisinde tamamlanır diyor. Yani altmış dakika içinde arkadaşlar kesinlikle geliyor. Hepsi Türk kişiler bu arada. Kullanıcı isimleri Türk yani. Aslı, Mehmet, Hasan o şekilde geliyor.
Burada arkadaşlar kaça kadar varmış hemen göstereyim. otuz bin. otuz bin beğeni kadar var ve otuz bin beğenin fiyatı da dokuz liraymış. otuz bin tane beğeni zaten bir fenomen için filandır kesinlikle arkadaşlar. Ama sizler de tabii ki de alabilirsiniz. Benim genellikle idolüm arkadaşlar bin tane. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bin arkadaşlar neredeymiş? bin tane. otuz lira veriyorum. Fotoğrafımı bin kişi beğeniyor zaten. Ben bu şekilde genellikle alıyorum. Sonrasında arkadaşlar burada daha neler var onu da göstereyim sizlere. Burada Instagram izlenme, YouTube abone, YouTube izlenme. YouTube abone bir gelelim arkadaşlar. YouTube aboneden bin tane YouTube abonesi üç yüz lira. Ben YouTube'da bin aboneye geçebilmek için kaç ay boyunca uğraşmıştım? Ay değil aslında. üç gün boyunca uğraşmıştım. Sizler de arkadaşlar çoğu arkadaşımız üç gün uğraşamıyor bildiğiniz üzere. otuz gün, altmış gün, bir ay gibi bir sürede uğraşıyor. Hiç uğraşmayın. Hemen bu siteden arkadaşlar bin takipçinizi, abonenizi alın. Burada arkadaşlar kaça kadar abone satıyorlarmış? on bin abone kadar satıyormuş. on bin abonenin fiyatı üç bin lira. Yani şu an benim YouTube'daki abonem sekiz bin seksen bin olduğuna göre arkadaşlar, yani bir, <laughs> bir araba parası falan benim kanalıma kadar çıkıyor. <laughs> Ama benim kanalım tabii ki de bot değil. Bot atmış olsaydım zaten bu üç bin lirayı ben veremezdim. üç bin dediğim on bin, on iki bin lira falan benim kanalımın abonelerine değiyor. Ben bu kadar bir abone artışını zaten yaşayamazdım. Bot değil yani arkadaşlar. Bu parayı da verecek gücüm yok zaten. Ama sizler de varsa gücünüz üç bin liranızı verin, on bin abonenizi alın. Ama arkadaşlar o kadar bence gerek yok. üç yüz liralık paketten alın. Daha iyi uygundur arkadaşlar sizler için. Ama yine de siz bilirsiniz. Diyelim ki sizler bin abone almak istediniz. Buradan satın al kısmına tıklıyoruz. Bakın şimdi amacımızı sizlere hızlı bir şekilde anlatıyorum. Şimdi burada YouTube kanal linkinizi buraya koyduktan sonra kişisel bilgiler kısmından arkadaşlar adınızı soyadınızı istiyor sizden. Adınızı soyadınızı istedikten sonra ödeme bilgilerinizi yapıyorsunuz. Yani mesela banka bilgilerinizi girdikten sonra ödeme adımını ya doğruluyorsunuz. Kodunuzu falan yazıyorsunuz ve ödemenizi yapıyorsunuz. Ödemenizi yaptıktan sonra zaten bir saat içerisinde işleme başlıyorlar. Takipçileriniz, aboneniz her neyse siz hangisini aldıysanız takipçileriniz ve aboneniz e, sizlerin hesabına ulaşıyor. Instagram için takipçi gönderecekseniz hesabınız kesinlikle gizli olmayacak. Sizler hangi sosyal medya aracını kullanıyorsanız kullanın, hiçbir şekilde arkadaşlar e, hesabınız gizli olmayacak. Eğer ki sizler başka bir sosyal medya aracından takipçi de istiyorsanız aşağıda görmüş olduğunuz WhatsApp butonuna tıklayabilirsiniz. Bu videomuz bu kadardı. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.